Selam dostlar, alemin, alenizin en değişik kanalına hoş geldiniz. Bu girişi yapmayı çok özledim. Ben sizi çok özledim. Video çekmeyi, kanala atmayı, yorumlarınızı okumayı çok özledim ama maalesef kanalımız çalındı ve 35-36 gün oldu, hala kanal geri gelmedi. Ben ikinci bir kanal açmak istemedim çünkü hani size zahmet vermek istemedim. Siz bir gün oraya bir gün buraya gelin istemedim. Çünkü kanalım bugün yarın bugün yarın açılacak diye bekliyordum. Ama maalesef 36 gün oldu ve kanalımız hala açılmadı. Ben de size bir bilgilendirmek için bir video çekmeye karar verdim. Ben şu an Hong Kong'dayım. Hong Kong'da 23 Nisan'ı ve Ramazan'ı karşıladım. Bugün 23 Nisan. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutlarım. Yarın Ramazan ve Cuma. Ramazan-ı Şerif de inşallah güzel geçer. Ben burada oruç tutacağım için çok heyecanlıyım. Ben geçen sene de bugün burada oruç tutmuştum. Değişik bir ana oldu. Şu anki, şimdi size şey söyleyeyim. Süreçle ilgili bilgi vermek istiyorum. Nasıl hacklendim, ne yapıyorum, neredeyim filan bir anlatayım dedim. Bugün bileklik sattım. Çantamı restoranda unuttum. Alayım geri geleceğim. Tamamdır. Nerede kalmıştık? Çantamı unuttum dedim. Yanlış söyledim. Matımı unuttum. Bunun üzerinde bileklik satıyorum. Bir yere açıyorum bunu. Öyle bileklik satıyorum. Bugün yağmur falan vardı. İnsan çok dışarıda yoktu derken pek satamadım. Ben de o yüzden buradan Türk restoranı abi vardı. Kaldırım tezgahı. Gideyim ona selam vereyim dedim iki. O da ne yapıyorsun, ne ediyorsun, sattı mı? Yok abi dedim. Sana yemek yedireyim dedi. Yok abi yemem, teşekkür ederim dedim. Çünkü para almıyor. Zorla elime sahura yemek için bana yemek verdi. Gece sahuru için yemeğimiz var Allah'a şükür bugün. Türk bayrağımı da ben hatırlarsanız Myanmar'da şehitliğimize asmıştım. Türk bayrağım yoktu. Normalde bugün 23 Nisan'dı. Ben Türk bayrağıyla gelecektim. Bunu abiye söyledim. O da dedi ki ben de fazla bir tane vermemeye sana vereyim dedi. Hong Kong'da Fatih abim var benim canım ciğerim. Lokanta sahibi. Vallahi işte bize bakıyorlar. Allah razı olsun onlardan. Konumuza gelelim. Çok uzattım. Çok özlediğim için çok konuşacağım. O yüzden inşallah sonuna kadar izlersiniz. Arkadaşlar kanalım Hong Kong'a geldiğim 3. gün çalındı. Nasıl çalındı derseniz inanın hiçbir fikrim yok. Yetkililer de bu konuyu tam anlamadılar. Ama benim tahminim şu. İlk geldiğim zamanlar çok fazla param yoktu. İnternet alamadığım için sağda solda Wi-Fi'ye bağlandım salak gibi. Tahmin etmedim öyle bir şey olacağını. Ve muhtemelen o ortak bağlandığım Wi-Fi'lerden birinden benim Gmail'ime eriştiler. İkili doğrulamam açıktı. Yani birisi benim Gmail'ime girmek istese benim telefonumdan onay vermeden asla giremez. Yani ben sana şu an şifremi söylesem, sen benim YouTube'uma girmek istesen ya da Gmail'ime benim telefonuma onay kodu gelmesi lazım. Ben onay koduna evet demeden giremezsin. Yani normalde böyleydi. Ama adam ona da girmiş, telefon kodunu değiştirmiş, kurtarma şeylerini değiştirmiş.
Kurtarma Gmail'imi de hacklemiş. Kanalı da hackledi. Sonuç olarak hacklendi kanal. Ben tam 12-13 gün boyunca YouTube ve Gmail'in bütün destek ekiplerine, bütün destek birimlerine hem Türkçe hem İngilizce görselli kanalımın çalındığını anlatıyorum. Adamlar bana inatla 12-13 gün boyunca gönderdikleri şey sadece şifremi unuttum linki. Diyorum ki benim kanalıma bir hacker çaldı. Şifremi unuttum linki işlemiyor. Çünkü adam bir bot kurmuş ve bu bot sayesinde benim Gmail'ime 5 dakikada bir sıfırlama isteği gönderiyor. Yani Gmail'de olağan dışı bir hareket yapıyor adam ki ben şifremi unuttum dediğimde Gmail bana şu uyarı veriyor. Hesabınızda olağanüstü bir durum gerçekleşti. O yüzden şu an bu işlemi gerçekleştiremezsiniz diyor. Ve bunu adam günlerce ve 5 dakikada bir yaptığı için sürekli bu hatayı alıyorum. Yani bir işlem yapamıyorum. Şifremi kurtaramıyorum. Ve ben bunu Gmail, yani Google ve YouTube'daki arkadaşlara anlatıyorum. Ama adamlar hala bana şifremi unuttum linki gönderiyor. Allah belanı versin dedim. 12 gün oldu. Kanal çalındı. Bu arada kanalıma 12.000 tane, 12.500 tane video yüklendi. 2 saatte. Ya kardeşim görmüyor musunuz? Kanal çalındı diyorum ya. Kanal şu an bende değil, ne hale geldi diyorum. En sonunda bir tane muhatap bulduk. Muhatap bulduk ama süreç bitmedi. Niye? 12.500 tane video yüklendiği için kanala bu sefer kanalım telif yüzünden kapandı. Şu an kanalım telif yüzünden kapatıldığı için bir de onu bekledim açılmasını. Neyse bir şekilde kanalımı hacker'ın elinden aldılar. Bir şekilde kanalımı bana geri verdiler. Ama şu anda kanal teliften kapatıldığı için o zamandan kalma bazı hasarlar var. Şu an kanalda videolar, ben video atamıyorum kanala. Ben video atamıyorum. Ne bileyim kanalımdaki videolar şu an gözükmüyor, yani siz göremiyorsunuz. Şu an 106 binlik bir kanal var. Link 1 diye aşağıya link bırakacağım. O kanal benim gerçek kanalım. Er geç o kanala döneceğiz inşallah ama şu an o kanalda video izlenemiyor. Sadece oynatma listesine giderseniz özellikle videoları bulabilir, izleyebilirsiniz. Onun haricinde videolar keşfete düşmüyor kolay kolay. Ya da ben yeni video yükleyemiyorum. Yani falan filan işte arkadaşlar. Şu an kanal işlemiyor. Yetkililere her gün mail atıyorum. Her gün, her gün. Diyorum ki neyi bekliyoruz diyorum. Ya halledeceğiz diyor. Ya arkadaşım Çin'den mal mı bekliyoruz, ben anlamadım ki. Ya parça mı gelecek? Altı üstü yani sisteme gireceksiniz benimle alakalı olan kısma. Belki yarım saat, belki bir saat, belki 5 dakika bilmiyorum. İlgileneceksiniz ve açacaksınız. Yani bunu neden 10 ya 1,5 35 gün oldu, neden hala açmıyorlar? YouTube ve Google yetkilileri gerçekten anlamıyorum. Ve burada bir haksızlık var. Bu haksızlık ne derseniz, ben aynı dönemde, yani koronavirüsünün yaşandığı bu dönemde kanalı çalınan birçok kişi oluyor. Şu an Japon, Çinli, Vietnamlı, Bangladeşli ve Hintli hacker çeteleri var arkadaşlar. İnsanların kanallarını çalıp ondan sonra Twitter'dan duyuru atıyorlar. Aa bak ben 10 binlik hesap çaldım, ben 100 binlik hesap çaldım. Şu an Türkiye'de ve dünyada binlerce insan hacklenmiş durumda. Korona döneminde özellikle bu sayı daha da arttı. Dedim ki hadi korona yüzünden bekliyoruz ama öyle de değil. Ya bana her gün takipçilerim mesaj atıyor. Abi şu adam kanalı 3 günde aldı. Abi şu adam kanalı 5 günde aldı. Abi şu adam kanalı 2 günde aldı. Bunun örnekleri de zaten bilenleriniz vardır. Benim peki ayrıcalığım ne? Yani benim niye kanalım 35 gün oldu ve alamıyorum? Ben zaten bir önceki ay yani Şubat ayında zaten bu sefer de benim bilgisayarım hacklenmişti. YouTube'dan para kazanamadım. Şimdi bu ayda da YouTube'dan para kazanamadım. Ben 2 aydır YouTube'dan para kazanamıyorum. Şu an bileklikte satamıyorum, para kazanamıyorum. Ya belki özel durumum bu onları çok ilgilendirmiyor ama beni acayip mağdur ettiler. Bunları onlara da izah ettim. Bakın ben korona döneminde yurt dışındaki bir ülkede mahsur kaldım ve tek gelirim YouTube diyorum. Adamlar tamam bakacağız, tamam bakacağız. Yani arkadaşlar çözüm ne bilmiyorum. Sizin aklınıza bir çözüm geliyorsa yapın. Twitter'dan benim adıma yazarsanız sevinirim. YouTube'a, Google'a, ne bileyim YouTube'un ve Google'un destek maillerine benim adıma mail atarsanız sürecin hızlanması için sevinirim. Şu an benim yapabilecek hiçbir şeyim kalmadı. 35 gündür kanalım kapalı. Yani para kazanmam kapatılmış. Şu anki bir önceki aydan hani 3-5 video izlendi, belki 50-100 dolar kazanacaktım. Onu da iptal etmişler. Onu da yatırmayacaklarmış. 2-3 ay boyunca benim daha para kazanmam söz konusu değilmiş. Huh. Ben Hong Kong'a niye geldim? Çünkü benim Bangladeş'e gitmeden önce GoPro'm çalınmıştı hatırlarsanız. Gece sokakta kalıyordum. Çadırı kesip GoPro'mu çalmışlardı. Ben Hong Kong'a hani açıkçası sokakta bileklik satıp para kazanmak için geldim. Yani para kazanıp bir an önce Japonya'ya, Filipinlere, Endonezya'ya gidecektim ama şu an ne Hong Kong'da para kazanabiliyorum, ne GoPro alabildim, ne YouTube kanalım para kazandırıyor. Şu an yani ucu ucuna yaşıyorum burada, günü gününe yaşıyorum. Ya paraya ihtiyacım var mı? Yok arkadaşlar. Burada hiç param olmasa dahi Allah razı olsun birkaç tane restoran var ya da birkaç tane Hong Kong'da yaşayan Türk var. Gel evim barkım açık sana diyor ama ben onları hani rahatsız etmek istemediğim için kendi başıma geçinmeye çalışıyorum bileklik satarak ama biraz güç oluyor şu dönemde. O yüzden benim acilen YouTube kanalımın açılması lazım. Benim acilen size videolar atmam lazım. Sizin o videoları izlemeniz lazım. Benim de bir şekilde oradan gelir elde etmem lazım. Hepsini geçtim dediğim konu var. Herkesin hesabı 3-4 günde açılırken benimki neden 35 günde açılmıyor? Bana soruyorsunuz sürekli. Çoğunuza cevap veremiyorum. Çünkü ben de bilmiyorum. Bir de bu yetmezmiş gibi affedersiniz de o kadar fırsatçı ve yani bu küfür benim YouTube kanalımda küfür ve çıplaklık olsun istemiyorum ama o kadar adi ve şerefsiz insanlar var ki benim adıma 11 tane kanal açıldı şu ana kadar. Birkaç tanesini kapattırabildim. Adamlar benim adıma size cevaplar verdi. Benim adıma sağda solda yorumlar yaptı. Bazı yerlerde IBAN paylaşmışlar. Arkadaşlar ben bu zamana kadar başıma 1000 tane şey geldi.
Sizden bir kere para istemedim. Bir de bazı densizler var ya işte bilerek bunları yapıyor da işte bizden para isteyecek. Kardeşim benim 4 aydır 5 aydır sürekli başıma bir şey geliyor. Bir kere de gelip sizden para istedim mi? Benim sosyal medyadan o kadar bana para gönderme teklif ediyorsunuz. Bir kere kabul ettim mi? Adam bana şunu yazmış yorumda ya. Ya seni denedim geçenlerde 100 dolar göndermek istedim. Kabul etmedin çünkü daha fazlasını istiyorsun diyor. Ya bir de böyle beyinsizlere de video yapıyor olmak da açıkçası beni de aslında hiç mi YouTube yapmasam diyorum bazen, bilmiyorum ama ya Allah'tan %90'ı insanların iyidir memleketimizde. <laughs> Yapasım var. Neyse arkadaşlar çok konuştum. Hakkınızı helal edin. Ne zaman video atmaya başlayacağım tekrar bilmiyorum. Umarım en yakın zamanda kendi kanalımızda video atarız. Eğer birkaç gün daha o kanala video atamazsam da size Hong Kong'da bir gün geçirmekle ilgili bir vlog çekip yine bu kanalda atacağım. Ve o 106 binlik kanal gerçek kanaldır. Asıl kanal 106 binlik kanalımız, yani eğer geç döneceğimiz kanal. Bu kanalda size bilgilendirme olarak arada bir şeyler, bu dönemde bir şeyler yazacağım. Bu zamana kadar da video atmadığım için, yani bilgilendirme yapmadığım için lütfen kusura bakmayın. Çünkü ben sanıyorum ki 2 günde 3 günde kanal açılacak. Hep öyle sandım. O yüzden de sizi başka bir kanala yönlendirmek istememiştim. Neyse işte. İnşallah yakın zamanda yeni kanalda buluşuruz. Bayrağımı göğsümde taşımaktan, Türk olmaktan mutluluk ve gurur duyuyorum. Her ne kadar aramızdaki bazı hain ve şerefsizleri hazmetmem zor olsa da buna rağmen YouTube yapacağım. Aranıza geri döneceğim. Güzel videolarla inşallah daha güzel ülkeler göreceğiz. Ben iyiyim, merak etmeyin. Gerçekten keyfim falan çok yerinde. Sadece şu an anlatırken sinirlendiğim için biraz böyle demoralize gözükmüş olabilirim ama Allah'a şükür karnım doyuyor. Yola çıktım, ilk başta bir tane pantolonum, bir tane ayakkabım, bir tane sırt çantam vardı. Aynı haldeyim. Yani hiç benim için zararı yok. Başladım güne geri döndüm. En kötü bu oldu. Yine dünyanın bir yerlerinde hayallerimi yaşıyorum. Kötü değilim yani, merak etmeyin, iyiyim. Siz de umarım iyisinizdir. Hayırlı Ramazanlar dilerim. İnşallah Ramazan'da görüşürüz. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın.